Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'ndan yeni ve harika görüntüler geldi. Yine muhteşem görüntüleriyle gündem olan çiftimizden gelen bu harika ve özel fotoğraflar yine sizler için kanalımda. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim'in evlilik paylaşımı sosyal medyada büyük ses getirdi. Çiftin evlilik yolunda büyük adımlar atması gözlerden kaçmıyor. Aşk dolu fotoğraf paylaşan oyuncularımızdan gelen muhteşem ve harika görüntüler Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim'in hayranlarına özel muhteşem paylaşımları yine sizler için. Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşça kalın. Yepyeni görüntülerde ve yeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.